Sana gel ben sana bakarım diyor. Abi bakarım diyor. Pazar gene var. Al şunu bitsin.
Şu reklamcıyı her şeyi çektireceğim.
Bu süreçte düşecek veya artacak demem yanlış olur. Düşmesi taraftarıyız. Et ham maddedir. Bizim kültürümüzde etsiz sofra olmaz. Az da olsa çok da olsa yemeklerimizde et kullanırız. Devletimiz bu konuda doğru adımlar atacaktır inşallah. En kısa sürede bu fiyatların düşmesini, etin her sofrada yer almasını isteriz. Deprem felaketinin yaşandığı bölgenin hayvancılık açısından önemli olduğunu biliyoruz. Ancak bu orandaki artış gerekçe olmayacağını dile getirmek isterim. Bunun yanı sıra köylümüz köy tavuğunu, köy yumurtasını bizden talep ediyor. Üretim azaldı. Buradaki köylerimizde bence 3-5 hayvandan ne olur demeyelim. Kendi imkanlarımız doğrultusunda tavuk, küçükbaş, büyükbaş bakalım. Biz Subaşı kasabı olarak kestiğimiz hayvanları dinlendirmekteyiz. Ramazan ayı sürecince et ürünlerini ızgara yapılarak veya sebzeli güveç yapılarak tüketilmesini öneririm. Abi hoş geldiniz.
Sen hiç ekmek değilsin yani.
Şu an için bir zam gözükmüyor ama ilerleyen vakitlerde geleceğini söylüyorlar. Kıymalık var, kuşbaşı, antrikot, kemikli et. Ya bunların fiyatları da şu anda kıyma 240, kemikli et 210, kuşbaşı 270, antrikot 370. İyi abi, sen nasılsın? 300. Tamam.
Söyleyeyim mi sen?
Çay içeceğim mi? Sana da söyleyeyim mi?
Yapan kişinin adını söylersin. Şeyi durumuna düşüyor yani. O zaman adam
Bedava yiyorlar, içiyorlar. Orada çalışıyor işte, çiftlik çalışıyorlar.
He he. Vallahi anladım. Doğru. Şimdi diğer şeyleri yapıyorlar mesela. El işi şunu.
Ha.